Arkadaşlar merhabalar. Bugün akvaryum konusu dışı bir video çekmeyi planladım. Süpermarketten filtre kahve makinesi aldım. Kiwi Premium diye geçiyor. Modeli KCM 7515. Açılımını yapalım bakalım. Evet, ben açılımını yaptım. Şöyle iki bardak çıktı. Bu şekil koyuyorsunuz. Buradan şuraya su koyuyorsunuz. Buraya kahvenizi koyuyorsunuz. Filtre kahvenizi koyuyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Yanında açma kapama düğmesi var. Şöyle. Önemli uyarılar denilmekte. Tabii şu an devrildi boş gösterdiğim için. Şu şekil çıkartabiliyorsunuz. Tabii bunu böyle çıkartırsanız damlar. Şu şekil çıkartacaksınız. Altındakiyle birlikte hani gidip çeşmede yıkamak için yıkayıp tekrar buraya koyabiliyorsunuz. Küçük, pratik, iş yerinizde de mesela filtre kahve demleyebilirsiniz. Tabii kalabalık yerler için çok pratik değil ama mesela 2-3 kişi için sırayla demleme oluyor. Mesela bunu demledikten sonra ikinci bardak demliyorsunuz. Bu şekil bir avantaj var. Özelliklerine bakacak olursak 400 mililitre demleme kapasitesinde, güç 700 watt, 2 saat kadar sıcak tutuyor. 2 çarpı 400 mililitre portatif mak diyor. Portatif mak dediği şu arkadaşlar. Pratik bir kahve makinesi. Şu yanda önemli uyarılar diyor. Ona da bir bakalım. Susuz çalışmama emniyeti varmış. Yani susuz çalışmadığı söyleniyor. Uzun uzun ben okumayayım. Buradan okursunuz. Dediğim gibi süpermarkette denk geldi. Aldım. Pratik bir kahve makinesi. Evde mesela eşimle birlikte de içebilirim. Yani önce eşime demleyip sonra kendime demleyebilirim. Şöyle 2 çarpı 400 mililitre portatif kahve makinesi.